Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Birce Akalay'dan maalesef kötü haber geldi. Ünlü oyuncu 2 gün önce özel bir hastanede kalarak operasyon geçirdi. Ünlü oyuncu Birce Akalay 2 gün Nişantaşı'ndaki özel bir hastanede yattı. Böbreğinden taş düşüren oyuncu küçük bir operasyon geçirdi. Hafif ağrıyla atlatan Akalay 2 gün sonra taburcu oldu. Daha önce de böbreklerinden dolayı oyuncu sık sık hastaneye gidiyordu. Koronavirüs nedeniyle ziyaretçi kabul edilmediği için Akalay tek başına tedavi gördü. Oyuncu Mimar Erdem Hamza'yla yaz aylarında yeni bir aşka da yelken açmıştı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Birce Akalay'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kişisel Instagram hesabımı takip etmek isterseniz Kerem Bozkurt Altıra isimli hesabımı takip edebilirsiniz. Kanalımızın Instagram hesabını takip etmek isterseniz Hayat ve Gitim hesabını takip edebilirsiniz. Kanalımıza da destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.